Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma da iyiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Pre Permstay, pardon. Onu tanıtacaktım da uyku vakti olduğu için, yani uykudan kalktığım için tanıtamadım arkadaşlar. Çünkü neden? Hiçbir şey aklıma gelmedi. Böyle sersem sersem konuştum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere en basitinden renk kodlarını öğreteceğim arkadaşlar. Nasıl derseniz e, renk tipleri var biliyorsunuz, Minecraft Pocket Edition'lar renkli yazabiliyorlar. Öncelikle bizim şöyle bir komutumuzun olması gerek. Ay şey kodumuzun olması gerek. Gördüğünüz gibi şöyle bir kod. Evet. Buna tıklıyoruz bir tane. Ve mesela başlayalım. Yeşilden A, N, E. Gördüğünüz gibi E olarak çıkıyor. Peki bir tane daha tıklıyoruz. Ve E diyoruz. N. Gördüğünüz gibi böyle renk kodları var. E sarı, B mavi arkadaşlar. Enes. Dur, böyle yapsam daha kolay olur bence. Evet arkadaşlar. Şöyle A, E, B, pardon B. Şöyle bir de C var arkadaşlar. C de çok güzeldir. Çok hoşdur. C. E, bir de D. Bir de arkadaşlar F var. Beyaz. Bir de bir, iki, üç. Ben bunu be mesela tek şeklinde hazırlayabilirim ama bilmiyorum yani, isterseniz yaparım yani. beş. Renklerini söylerim yani. altı, yedi. Herhalde bir şey unuttum ben. Öyle geliyor. sekiz, dokuz, sıfır var mı bakalım? sıfır yoktur. sıfır siliyor mu lan? Vallahi sıfır siliyor herhalde. Evet arkadaşlar, bu kadardı. E şimdi bir de formatlar var yani. Kalın mı yazsın, ince mi yazsın, eğik mi yazsın? L arkadaşlar kalın yazar. Kodunu da yazalım şöyle, neyse. L kalın yazar arkadaşlar. O muydu? Evet. O kalın yazmaz. Evet. Öncelikle. Bir de arkadaşlar formatları böyle sıfırlamak gerekiyor herhalde. Dur, sıfır yapalım. Bakalım sıfırlıyor mu? Pardon. Olmuyormuş arkadaşlar. Nasıl sıfırlıyorduk lan biz bunları? Reset miydi? Evet. R ile sıfırlıyormuşuk arkadaşlar. R ile sıfırlıyormuşuk. Bak ilk başından yapmışlar. Şimdi arkadaşlar italik yazmak için nasıl yapıyoruz?
Ee, italik yazacağım ben mesela. O arkadaşlar. O komutuyla italik yazarsınız. Yani böyle eğik gelen bir yazı yazarsınız. Bakalım başka var mıymış? Ç var mı? Yoktur. O var. P yok. P var mı lan? P de var. E, I de var. P nasıl bir şey acaba? P de aynı bir şey herhalde. Y de var. Evet arkadaşlar, bunlar çeşit çeşit böyle. İşte bu kadar. Yani amacım renk kodlarını göstermek ki fontları değil. Evet, gördüğünüz gibi bir gönderelim. A, C, D, o süper oldu. Şunu bir screenshot'ını alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle renk kodlarını serverlarda kullanabilirsiniz. Adminseniz kullanabilirsiniz. Ama e, adminler izin vermişse oyunculara, yani kullanabilsinler diye, o zaman da kullanabilirsiniz. Normal Minecraft'ta istediğiniz zaman kullanabilirsiniz arkadaşlar. Map oluştururken ismini bile renkli yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım mesela. E ben bunu renkli yapmak istiyorum. Aa, baba baba. Pardon. Bakalım. Olmadı. Demek ki olmuyormuş arkadaşlar. Neden olmadı acaba ya? Oluyordu lan bu. Dur, basmadı mı? Demek ki olmuyormuş arkadaşlar. Yani bu, ben bunu Türkçeleştirdiğimde e, kendi ayarlarından yapmıştım. Yani Türkçe PocketMine Lang dosyasından yapmıştım ve benim dünyam gördüğünüz gibi şöyle benim dünyam diye Türkçeleştirirken şöyle bir yazı çıkmıştı. Nerede o? Aşağıda. Evet, gördüğünüz gibi böyle renkli olmuştu. Demek ki arkadaşlar siz bunu nasıl yapabilirsiniz? Renkli yazmak için çok basit bir yolu daha var. Tabi hemen S dosya yöneticimize giriyoruz arkadaşlar ve S dosya yöneticimizden bunlardan çıkalım. Şöyle Games diye bir dosya bulmanız gerek arkadaşlar. com nokta mojang'a giriyoruz. Minecraft P'ye giriyoruz. Girmiyoruz. Minecraft World'a giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan e, Majos mudur nedir? Buna bakalım bakalım. Şuna bir bakalım. Yok. Burada da yok. Buna girmiyoruz. Kendi oluşturduğumuz bir Word'lara giriyoruz. Mesela bu. E, benim dünyam. Evet. Ben bunun rengini nasıl değiştirebilirim? E, şöyle C koyarım sonuna. Sonuna da D koyarım. Olur. Ama renksizse renksizse o sıkıntı da var. İlla bir renksizdir. Bak bu renksiz arkadaşlar. İsmini bile değiştirebilirim. E, ne yazarım? A renksiz renksiz buymuş. Ve buymuş. Evet. Böyle yaparım. Kaydederim. Kapatırım. Oyunuma girerim. Pardon, şimdi olmayabilir ama yani oldu şimdi herhalde donduğuna göre. Ya L V S G'nin ananı. Şimdi şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Bir sürü server var ama.
Olmadı herhalde. Bir dakika şöyle bir kapatalım. Ya tabii uykuda olduğum için saçma sapan şeyler oluyor. Yani bir şey yanlış yapıyorum kesin. Kesin yapıyorum aga. Ya girerken yamukluk yaptım, yanlış girdim. Anam çıkma lan. Evet giriyoruz, bakıyoruz. Bakıyoruz. İnşallah olmuştur yani. E, ve olmadığını görüyoruz. Acaba neden? Acayip yarın halleri. Yani bir de şöyle deneyelim arkadaşlar. Neyse ama şunu kapatmadık herhalde ondan orada arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Olmazsa zaten siz sonra ileriye sarın arkadaşlar. Çünkü bir manyaklık yapmış bulunmaktayım. Tin düzenleyicimizle. MyWorld arkadaşlar. Bunu seninle sonra şey sonra da ismini değiştirelim. Ee, A olmuştur. Aa, Türkçe karakter kullanmayacağız herhalde. Yok, kullanabiliyoruz. Benim dünyam. Dünyam. Neyse arkadaşlar. Arkidesler. Arkidesler yazalım. Hop, tamam böyle iyidir. Kapatalım bakalım, deneyelim. Minecraft P'ye girelim. Ve olmadığını güzel bir şekilde görelim. Yani olmayacak. Herhalde. Olur belki ama. Olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmadı ve ben e, göt olmuş bulunmaktayım. Evet. Bugünlük video bu kadar. Renk kodlarını öğrendiyseniz ne mutlu bana. Çünkü uykudan kalktım. Akşam güzel bir video gelir inşallah. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi uykudan geç kalktım. Videoyu çekmeyi istedim. Çünkü kanal bayağıdır boş kaldı. Bu arada üç yüz yirmi beş abone olduk. Hepinize teşekkür ederim. Teker teker teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, size daha yeni şeyler öğretmeye bakacağım. Öğrenmeye bakacağım. Kendim de öğrenmeye bakacağım. Size de öğretmeye bakacağım arkadaşlar. Yani okul günü olduğu için fazla video gelmedi. Özür dilerim sizden. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.